Cemil'cim neredeyiz?
Teknolojinin kalbi Mediamarkt'tayım. Bence bunu sen çekmelisin.
Ben mi çekmeliyim?
Senin alanın yani.
Ne, sen neler diyeceksin bakalım? Kanal senin.
Yani ben kanal benim de sonuç olarak şu ben şu airfryer'lara bakayım. Şu an.
PlayStation beş burada.
Aynen sen bak.
Yok.
Seti mi beş yüz yetmiş sekiz?
Aha, aynen. Hı. PlayStation'lar burada.
Bunlar P S beş kolu mu?
Aynen P S beş kolu bunlar. Burada kollar var. Burada bu tarz malzemeler. Ya, çoğu şey bitmiş herhalde benim gördüğüm kadarıyla. Ben P S beş Slim bakıyorum. Bakalım bulabilirsem P S beş Slim almayı düşünüyorum. P S beş Slim'i henüz görmedim. Xbox'lar burada. Burada Nintendo var. Oyunlar. Xbox serisinin oyunları burada. Şurada sanki bir şeyler vardı ama. Burada P S beş oyunları devam ediyor. P S beşin kulaklığı. Burada hoparlörler var. Wi-Fi adaptörleri. Tunus marka iki artı bir ses sistemi burada yüz yedi euro. Çok iyi bence fiyat. Gayet iyi.